Merhabalar. Çatışma sizce kötü müdür? Çatışma ne zaman kötüdür? Ne zaman kötü değildir? Çatışma insan ilişkilerinde kaçınabileceğimiz bir durum değildir ve çok normaldir. Çatışma çözülmesi gereken bir soruna işaret eder. Mevzu çatışmayı nasıl ele aldığımızla ilgilidir. Çoğu kişi çatışmadan kaçınma eğilimindedir. Çünkü çoğumuz negatif duygularla ne yapacağımızı bilmiyoruz. Negatif bir etkileşimin içinde kalmak çoğumuzda çok büyük bir bunaltı ve gerginlik yaratıyor. Çünkü negatif duyguları kapsamayı ve tutmayı bilmiyoruz. İletişimden anladığımız ve iletişimle ilgili şartlanmalarımız nedeniyle de ne doğal ne doğal değil ayırt edemiyoruz. Çoğumuz kalp ve beden alanından değil de zihin ve kendimizi koruma odaklı bir yerden iletişim kuruyoruz. O zaman da bir zamanlar inandığımız ve sıkı sıkıya tutunduğumuz fikirlerin tutsağı oluyoruz. Çatışmak kötü bir şeydir'e inanıyorsam en ufak bir tartışma hali bile çok büyük bir tehdit gibi algılanır sinir sistemimde. Oysa ki çatışmak çok doğaldır. Farklılığın ve bu farklılıkların yarattığı zenginliği de beraberinde getirir. Hep aynı düşünsek ve olaylara hep aynı şekilde baksak bu aslında çok sıkıcı olmaz mıydı? Birbirimizden öğrendiğimiz ve birbirimizi beslediğimiz yer tam da bu farklı düşündüğümüz ve hayata farklı baktığımız yerler. Sevgi, karşı tarafın benim her hoşlandığım ve sevdiğim şeyi onaylaması ve onun da benim hoşlandığım her şeyden hoşlanması demek değildir. Eşimin ya da partnerimin benim söylediğim her şeye itaat etmesi demek de değildir. Sağlıklı bir yetişkin iletişim kurar, müzakere eder, iletişim açıktır. Kendi duygusu ve fikirlerine de önem verir, karşı tarafın duygusu ve fikirlerine de. Tek doğrunun kendi fikri olduğunu iddia etmez. Karşı tarafın fikrine de saygı duyar. Çatışmaları çözüm odaklı bir yerden ele alabilir ve çatışmayı doğal karşılayabilirsek işte bunlar gibi birçok kapasitemizde gelişmeye başlayabilir. Aynı zamanda sorumluluk ve seçim yapma bilinci, iletişime açık olma ve müzakere etme kapasitesi, kendi duygusu ve fikri kadar karşı tarafın duygusu ve fikrine de önem verme kapasitesi, insanların farklı düşüncelerine saygı gösterme kapasitesi gibi tüm bu kapasiteler olgunlaşma yolunda geliştirmeye ihtiyacımız olan kapasitelerdir. Orta bir yol bulmayı öğrenmeye ihtiyacımız var. İlişkilerde çatışma yaşadığımızda müzakere etme, pazarlık yapma becerilerimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Birbirimizi itmeden, birbirimize istediğimiz şeyi dayatmadan, İhtiyaçlarımız çatışıyorsa konuşmaya ihtiyacımız var. Kavga ettiğimizde, kırıldığımızda onarım yapmaya ihtiyacımız var. Eşlerin birbirinden farklı düşünmesi birbirlerini sevmelerine engel değildir. Eşlerimize ve partnerlerimize aynı düşünmesek bile ben senin varlığını önemsiyorum ve düşüncelerine değer veriyorum mesajını vermeye ihtiyacımız var. İşte bu yerden ilişkimizdeki meseleleri ele alabilirsek yaşadığımız tüm çatışmalar öğrendiğimiz ve geliştiğimiz bir alana dönüşecek. Bu içeriklerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız bu ve buna benzer videoların daha fazla insana ulaşması için kanalıma abone olabilir ve paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.